Esselamun Aleyküm kardeşlerim. Bu haftaki zikir etkinliğimizde Sübhânallâhil-Hayyi'l-Kayyûm zikrini okuduk. Hay ve kayyum olan Allah'ı tesbih ederim dedik inşallah. Etkinliğimizde toplamda 68.350 adet okundu zikrimiz. Katılan tüm kardeşlerimizden Allah gani gani razı olsun. Rabbim kabul buyursun, ecrini artırsın. Amin. Kardeşlerim her hafta yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince Allah izin verdiği sürece devam da edeceğiz. Etkinliğimizi kaçıran kardeşlerimiz bazen veryansın ediyorlar. Haklı olarak kanalımızın ana sayfasında bir zil simgesi var. Ona dokunarak tüm bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Ama bu etkinliğin bir günü var, bir saati var. Cumartesi günü bu etkinliğin duyurusunu yapıyoruz. Cumartesileri öğlen namazını mütakip duyurusunu yapıyoruz kanalımızdan. Topluluk sekmesine gelin. Oradan hangi zikri yapacağımızı öğrenebilirsiniz kardeşlerim. Kardeşlerim 3 aylara girdik ayrıca. Hamdolsun, Rabbime şükürler olsun. Bu 3 ayları da bizlere gösterdiği için, yaşattığı için. Çok faziletli, bereketli günlerdeyiz. Dünya işlerinden biraz sıyrılıp ahiretimiz için yatırım yapmamız gereken zamanlardayız. Nafile namaz kılabiliriz. Kaza namazlarımız varsa onları kılabiliriz. Oruç tutabiliriz. Sadaka verebiliriz veya iyilikte bulunabiliriz. Allah'ın rahmeti sonsuzdur ve normal bir amele 10 kat ecir verir. Siz bir günah işlediğinizde o bir değer olarak yazılır ama bir sevap işlediğinizde 10 katı ecir verir Rabbim. Böyle zamanlarda ise bire 100 verir, bire 1000 verir. Bir Müslüman gibi yaşamaya başlamak için en doğru zamanlardayız. Bu ayları vesile olarak görelim. Özellikle bu ay Recep ayında iki önemli gece var. Kaçırmamamız gereken, faydalanmamız gereken, bol bol ibadet etmemiz gereken. Biri regaib, diğeri ise namazla müjdelendiğimiz, pek çok müjdenin geldiği Miraç gecesi. Ahirette imandan sonra ilk sual edileceğimiz namazımızı tam ve eksiksiz kılmaya başlamalıyız artık. Aradan çıkartılacak bir etkinlik gibi değil de her şeyi yoktan var eden, Rahman ve Rahim olan Allah'ın huzuruna çıktığımız bilinciyle günümüzü beşe bölerek yaşamalıyız. İlerleyen günlerde bu konularda uzun uzun sohbetler yapacağız inşallah. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden duamıza geçelim kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ya Rabbi, bize verdiğin bütün nimetlere hamdolsun. Günahlarımızı rahmetinle af ve mağfiret eyle.
Ölülerimizi de mağfiret eyle. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan et. Son nefesimizde kelime-i tevhid söylemeyi nasip eyle. Ya Rabbi, riyadan, nifaktan, şikaktan, her türlü hastalıktan, kazadan, beladan, tembellikten, acizlikten, zelil olmaktan, zulüm etmekten ve zulüm görmekten, cimrilikten, müsriflikten, azdıran zenginlikten, doğru yoldan ayrılmaya sebep olan fakirlikten, şeytan ve nefsin şerrinden, düşmanının galebesinden, kötü huydan, bidat işlemekten, dalalete düşmekten, halis olmayan amelden, her çeşit günahtan, küfre girmekten, ölürken gelecek fitnelerden, kabir azabından, dinimize ve dünyamıza zarar verecek işlerden sana sığındık. Bunlardan bizleri koru ya Rabbi. Ana babamıza, evlatlarımıza, akraba ve bütün din kardeşlerimize hayırlı ömürler, güzel huyu, aklı selim, sıhhat, afiyet, hidayet ve istikamet ihsan eyle. Amin ya Rabbel Alemin. Bize sarsılmaz bir iman, güzel bir ahlak, şükredici bir kalp, sabredici beden, zikredici dil, kaza ve kaderine rıza gösteren hayırlı ömür, dünya ve ahirette güzellik ihsan et. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva ihsan eyle ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Bizi şeytanın, nefsin ve düşmanların şerrinden muhafaza eyle. İlmimizi, ihlasımızı, kabiliyetimizi artır. Yapmaya çalıştığımız ibadetlerimizi kabul eyle. Ya Rabbi, bize hakkı hak, batılı batıl olarak göster. Dinine severek hizmet etmeyi, kul borçlarını ödemeyi ve şehit olarak ölmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, bu vatanı bizlere bırakan ecdadımızın ruhunu şad eyle. Memleketimize hizmetleri geçmiş ve Allah rızası için harp etmiş dedelerimize rahmet eyle. Yurdumuzu her çeşit düşmandan koru. Sen her şeye kadirsin. Amin ya Rabbel Alemin. Dualarımızı kabul eyle. Vatanımızı savunurken şehit olan bütün askerlerimize, polislerimize rahmet eyle. Onları Habibin Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eyle. Bugün şehit edilen 13 vatandaşımızın, Kalleş PKK tarafından şehit edilen 13 vatandaşımızın da ruhlarını şad eyle. Şehadetlerini kabul eyle Ya Rabbel Alemin. Amin, amin, amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha mas salavat. Allahümme salli ala seyyidina.